Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. En son 5 rozet aldık ve max levelimiz 54'e kadar çıkabildi ki çoğu Pokemon bundan çok gerideydi. Onun başına gelmek üzere Oscar gördük. O yüzden Oscar beraber bu aşağıdan devam etmemiz gerekiyormuş. Galiba. Yo. Şimdi Surf'u alamadık değil mi? Evet abi, Surf'u alamadık. Yani şunu söylemek istiyorum. Hani Safari bölgesinde bazen biliyorsunuz ki turflu yerler vardı. Hani oradan geçemiyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Böylece. Biz buradan gideceğiz abi. Ve Route 16'ya dönüyoruz. Burada ne Pokemon'lar var bakmak istiyorum ama hadi bakalım hatta. O Salazit varmış falan filan ama artık Pokemon yakalama şeysini biraz geçtik gibi olduğu için hep böyle dadanacağız yani. Tabi bu rehber bittikten sonra Max Repel'lere geçeceğiz. Paramız var, yok değil. Bakalım yine gezineceğiz, dolaşacağız efendim. Yani baya baya olaylara gireceğiz. Ama benim merak ettiğim bir şey daha var. Bu arada bizim süper repellerimiz falan filan varmış. Onlara devam ederiz. Gel bakalım. Bunlar kuşçuymuş. Yani bunlara karşı neyin çıkabileceğini çok iyi biliyoruz. Ki bu da artık 48'ler olabiliyormuş. Onu da görmüş olduk. Cruza'yı çıkaracağız abi. Cruza da 48 zaten. Menderes'in sesi çok değişikti. Duydunuz mu bilmiyorum. Bazen size geliyor, bazen gelmiyor. Abi öncelikle hiçbir tane korkacak bir şey yok artık. Bilmiyorum, vardır yoktur. Elektrik alanı yapalım. Tailwind yaptı kendisi. Güzel bir yağmur yağıyor. Ve Brave Bird geldi. Ama gördüğünüz gibi yani ne kadar dedi bir saldırı olsa olsun Mega Amparos'ta Brave Bird işlememesi lazım. Ki çarpı 4'ümüzü vurduk. Sandstorm. Abi aslında Sandstorm çok güzel bir şey ya. 5 tur dönüyor. Yani şunun yani öğretirim. Evet abi ya. Bu arada Swagger adamdır. Boş ver bunu ya. Yani ana abi artık Santros'umu başlarım. Swan'la gönder bakalım. Hepsi kuş Pokemon'u değil mi ya işte? Ha, onun evrimleşmişiymiş abi. Sen çok zeki bir insansın biliyor musun ya? Yani. Ama animede de bu var mesela. Bir evrimleşmiş hali var. Bir de evrimleşmiş halini mesela takımda saklıyorlardı. Çok değişikti. Ve Light Clay adına yine değişik bir obje aldık abi.
Abi sen necisin ya? Bu bak kaçırmıyorum. Artık görünüşlerinden anlıyorum da. Bizi bir tık sıkıntıya sokar bu. O yüzden yine efsanelerden Blaze. Ya Blaze'i çok yoruyorlar bu oyunda ya. Çok yordular gerçekten de. Ama karanlık ve zehir Pokemon'ları gerçekten acayip bir şey abi. Hani bunu hepiniz de biliyorsunuz. Evet Fire Spin bile tekleyebiliyor. 35 vurmasına rağmen siz düşünün yani. Ne kadar. Değişelim. Ben niye değiştim abi ya? Uçan Pokemon'lar aklıma gitti. Neyse Ledian geldi. Buna da vururuz. Mega Evrim'i seviyorum ya. Dediğim gibi ama bak Blaze'den vazgeçmedim mesela. Ya mesela Mega Swampert da alabilirdik. Bu arada Mega Swampert takımda olsaydı var ya hiç kimse karşımıza duramazdı ha. Neyse çok da OP olmayalım. Ne abi gönder kimi göndereceksin. Ya şu Bakbaz çok vuruyor abi bize ya. Bakbaz neyse. Yani böcek tipleri o kadar uzmanlığım yok gerçekten de. Buradan da bir yere gidebiliyoruz lan. Abi sen bizi bir iyileştir. Abi bisiklet yoluyla alakalı bir olay vardı hatırladınız mı ya? Bir dakika. Ay anasını satayım muazzam hadi. Hani bir yerde Erikan orada bisiklet çetesi yolu kapatmıştı ya. Bura galiba. Bu arada otomatik olarak bisikletli olduk lan. Çünkü istemiyordum neyse. Şimdi bisiklet çetesiyle bir savaşalım. Sonra Erika'nın oraya gidelim diyorum ben. Gel arkadaşım gel. Ya şu bizim o tam benim kalemim gel. Gel gel gel. Sandstorm başlatıyorum abi. Evet. Poison Jab geldi. Bir şey yapamazsın abi. Beni zehirleyemezsin diyecektim ama. Okey. Umarım levitation yoktur. Varsa tüm planım boşa gidecek yani. Evet yokmuş. Bu arada eğer ki halen öğrenmedi ya. Öğrenmiyor musun abi? Ben bulmam lazım anasını satayım. Yani bu arada Swampert şu ana kadar öğreniyordu diye düşünüyorum ben. Yapma böyle şeyler. Ben bir pot bassam mı acaba ya da Bulduz. Evet. Bulduz atamazsak sıkıntıya giriyorduk bu arada. Poison gerçekten çok iyi bir can götürüyor. Abi çok zehirlendin ya. Seviper geri dönüyor. Böyle bir şey yok. Mücadele etmemiz lazım ve evet. İkisini götürmem bile çok güzel bir şey Oscar. Teşekkür ederiz sana. Ödül olarak da seni hemen 5 dakika bir Hemşire Joy'un oraya götüreyim. Hemşire Joy arkadaş zehirlendi. Şuradan şuraya yani. Bence sıkıntısı da yok.
Evet, teşekkür ederiz. Ya ne bileyim, bu Pokemon kullanasım geldi ya. Bike Path'e girince otomatik olarak evet bu geliyormuş. Sen ne diyorsun lan? Oğlum siz var ya adamı sinirlendirdiniz. Erika'yı. Unutmayacağım yani onu. Buradan böyle geçebiliyoruz. Bike Path. Batuhan yaptığı bisiklet yolu daha güzel bu arada. Bence yani. Pipi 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 mi? Abi bölümün başı pipi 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 olacak. <laughs> Allah sizi kahretsin ya. Başlığa da koyarım ki ondan sonra hani millet beni sapık sanmasın abi. Pipi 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 ne ya? Gerisini okuyasım gelmedi. Manyak bunlar abi bisiklet çetesi. Ya keşke bizim bu diziye de bu bisiklet çetesini koysaymıştık ya. Ben bilmiyordum böyle bir çete olduğunu ilk başlarda, hani unutmuşum. Batuhan Yıldıran ne yapardı acaba bisiklet çetesine karşı? Allah merak ettim ya. Kankacığım sen necisin? Hepinize kapacağım oğlum, hepinize karşılaşacağım. Gel. Yani canımızı iyileştirebilirdik ya. Toksel çıktı. Bu sefer Sandstorm yapmadan bir bulduz atacağım. Tek atma ihtimalim var. Evet. Ne abi ne o, onu da getir bakayım. Da Pokemon'u değiştireceğiz. Beklemediğim bir şey çıktı. Abi Impidimp gerçekten de manyak bir şey ya. Hammer Arm geldi. Ve tek dedi. Güzel en sonda. Leveli yükseldi ya. Bunu seviyorum ya. Toksir yine mi Pokemon getir bakalım. Pokemon'lar bitiyor. Yine tek atacağımı düşünüyorum. Quick Claw çalıştı ve Bulldoz'umuzu yapıştırdık. Ya çünkü çarpı 4 abi. Yani bir zahmet. Evet. O yüzden ne yapıyoruz efendim? Hemencik Hyperpod basıyoruz. Bu arada Hyperpod alabilirim yine. Seninle de kapışalım mı? Ne diyorsun? Gel. Evet. Mesela buna uçan bir Pokemon iyi olurdu ama elimizde yok. O yüzden ne var abi? Buyurun Blaze. Bir Hammer Arm geldi. Vuramazsın o kadar. Psychic tipler dövüş tiplerini çarpı 2 vuruyor çünkü kanka. Böyle bak mesela göstereyim. Sana bir şok atıyorum. Güzel, çok güzel defansım varmış ve Rock Slide geldi. Bekliyordum bunu. Çünkü dövüş türlerinde bu var. Evet ya, Blaze'in biraz defansı bence sıkıntı. Bence tabii o da. Sen de savaştık mı? Tamam, bunları da hallettim abi. Kalan da artık kendi nezdinde kalsın ve beni meşgul etmesin istiyoruz. Devam edelim.
Bunları da konuşmayacağım. Bakalım. Tamam. Şimdi bir yere kapatıyordu bunlar abi. Nereydi? Ha. Bak hatırlıyor musunuz? Burayı kapatıyorlardı. Şimdi bakalım bunları savaşabilecek miyiz? Abi siz buradan niye çekip gitmiyorsunuz? Galiba bunu yenersek hepsi çekip gidecek. Ve Erika'nın şu iki kraldığı yere böylece yol açmış olacağız. Şimdi dövüş bu boss. Bunu en iyi kim yener? Blaze. Ama Blaze'e bir pot basalım. Tamam mı? Daha sonra Pokemon değiştiririz. Close Combat geldi. Bekledi. Yani beklemiyordum ama hadi neyse. Yani. Adamda Close Combat varmış. Bir de çok bir etki etmeyecektir bu. Close Combat spesyal miydi, fiziksel miydi ya? Yani yine de iyi vuruyor. Bayağı da defansı düştü. Ben buna şey yapmak istiyorum şu an. Çok. Tek atması lazım. İki kere çünkü Close Combat attı kendisi. Ve bir de 50 level oldu. Feride 49 level oldu. Gönder yani ne varsa Persian. Onu Ted dener. Persian da şeydi. Neydi? Giovanni'nin şu kedisi. Hatta Mea bunu kıskanıyor ya. Vay anasını be. Not ve efekti bile bayağı iyi vurdu abi bize. Ama teklemeyi başardı. Güzeldi. Biz galiba şu an bisiklet çetesinin lideriyle yarışıyoruz. Yani mücadele ediyoruz diye düşünüyorum. Charm 50 oldu. Charizard. Getir baba Charizard. Onun bir bende şeysi var. Aslında şey yapabilirdim. Mega Evrim açtı ya. Mega Charizard X mi? Y işte olsaydı mesela yine ateş uçan olurdu ve ben de şey Amparos'u çıkarırdım. Ama lakin ki valla Charizard'ı yenebilirim bilmiyorum ya. Yenebilir miyiz? Mega Amparos'u şu an açmayacağım. Yine Mega Ampharos yenebilir. Ama Aguatel'lerle, Surf'larla işini halletmeye çalışacağım bu arkadaşlar. Ben bu versiyonu sevmiyorum bu arada Megas'ın. Ötekisi daha güzel. Halen ateş ve uçan olan tip bilmiyorum. Ama yine de iyidir ya. Bu da iyidir yani. Herkesin istediği şey aslında ateş ve ejderha. Charizard'da ben de istiyorum. Şimdi buradan çekelim gidin lan. Charizard X mi?
Gördüğünüz gibi yolu açtık. Artık bisiklet çetesiyle işimiz bitti. O olayın yaşandığı yer nereydi anasını satayım? Halen burada mı duruyor diyecektim de. Allah Allah, bir dakika. Olay niye değişti? Burada kill aldı da bu. Hah, evet halen burada. Abi halen burada duruyor musun anasını satayım ya. Yani. Ha, burası şeydi, doğru. Hatta ben ne diyor diye bir tane çevireceğim ya. Dur bakalım. Yani neyse hadi bakalım ya. Neyse, intikamını aldık be usta. Yani bisiklet çetesiyle işimiz bitti. Artık bisiklet çetesi ortadan kalktı. Bence bu güzel bir şey. Ve bu yüzden ödül alacağım ben kendime ve 13 dakika olmuş abi, güzel. Buradan sadece Super Pot basıyor da. Hyper Pot lazım bize kanka. Okey. Yani bu ne diyor tam bilmiyorum bu arada bu karakter. Sen ne diyorsun abi? Strong Plate bunu kabul et diyor. Bir kabul eder canım. Buradan nereye gidiyoruz? Ha. Ya bisiklet yolunu temizledik ya, öyle sayayım. Bu arada ben bir tane gizli yer orada gördüm. Evet. Ne Pokemon'u bu? Steel. Abi Steel nasıl halledeceğiz ya? Abi gidebiliriz de. Ben bir de Mega Cruise'ı basarım abi. Gönder bakalım. Ondan sonra buradaki işimiz de bitiyor ve sıkıntılı arkadaşlar karşı karşıyayız ama çarpı 4 yiyecek bizden. Ben o yüzden direkt bunu yapıyorum. Sen de bunu açıyorsun. Evet. Mega Charizard'ı da gördük. Bayağı bize vurdu ha bu arada yani. Maşallah var. Anasını satayım, beni nasıl paralize ettin be abi. Neyse inşallah sıkıntı olmaz. Discharge biraz sıkıntılı ya. Ya abi böcek saldırısı biz de artık halletmeyi kesin be. Ya bu nasıl abi yani? Dayanması lazım anasını satayım. Başlayacağım ilk sürüsünü de şeysine de ya. Tamam, Cruzo'yu da al abi. Senin olsun Cruzo da ya. Kullanmıyordun kanka, teşekkür ederim yani. Sen bizden hızlısın ya anasını satayım. Bitirin şunun işini ya.
Neyse birini revive'layamadık da. Yani Potion da anasını satayım ya. Neyse. Ya dediğim gibi abi Delphox'un biraz şeysi defansı bence çok ya bunda ya da ben biraz malım. İyi kullanamıyorum. Ya bende mallık var ya da dediğim gibi yani Delphox'un kaç lan dur anasını satayım. Hatta bakalım abi öteki Pokemon'lara göre ya. Abi ataklı SP defans. Abi normal fiziksel defansı çok yerlerde ya. SP defansı %12 mesela. Bu da aynı anasını satayım. Bununki daha düşük abi. Bununki daha düşük mesela. Bununki biraz daha iyi SP defansı. Natural Cruel diyor. Neyse. Daha gitmediniz mi oğlum? Gitmemiş. Gel bakayım buraya ya. Ben neyse yakalamaya denemeyeceğim vallahi. İki tane motosiklette kalmış ama artık bakın görüyor musunuz? Yani normal insanlar bisiklet sürmeye başlamış. Bence bu çok güzel bir şey abi. Ben mutlu oldum yani. Bunlar da burada haklısın. Yani artık laf sözleri edemiyorlar. Çünkü liderlerini yendim. Evet bakın aslında onlarla konuşursanız gerçekten sonra onları yendim yani biz rahatça bisiklet yolunda şey yapabili artık gezebiliyoruz. Teşekkür ederiz diyorlar. Rica ederim kanka, sıkıntı yok anasını satayım. Evet. Yani en büyük hayallerimden birisi bu bisiklet çetesi halletmekti ve hallettim. Bugün artık rahatça uyuyabileceğim. Yani insanlar rahatça bisiklet sürebilecek. Bunu da çok mutluyum. Yani en azından çünkü abi Erika iki tanesini öldürdü. Neyse kill aldı. Böylece de şey olmuş olsun. Deli bir çıktı karşıya, bende de bu var. Valla Mystical Fire atacağım bir. Buz ve uçanmış. Tekledim. Eski taktikleri gördüm başladım yani artık. Biraz biraz. Bas yani repel bitene kadar bas. Fly. Oğlum Fly bayağı iyi lan. Ama kime öğreteceğiz anasını satayım Fly? Yani şu anlık gereğimiz yok da. Evet yani Fly öğretebilecek bir tane Pokemon var. O da PC'de gerek yok. Poké Rider'ımız var. Burası bu kadar mı abi? Bu kadar mı? Evet burası bu kadar. Hep böyle bas. Ben şimdi ne yapacağımızı bir bakayım. Ondan sonra gelirim.
O zaman bölümlükte bu kadar olsun. Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz. Hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz kanala. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.